Teknoloji Öğretmeni kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda Casper'ın Nirvana serisinin C700 modelinin kutu açılışını yapacağız ve kutu içeriğini öğreneceğiz. Casper biliyorsunuz yerli bir firma, yerli bir bilgisayar firması Casper. Tabi son zamanlarda telefon konusunda da, akıllı telefon konusunda da atılımları var. Casper'ın Nirvana serisine ait C700 modelinin kutu açılışıyla sizlerleyim. Kutuyu hemen inceleyelim. Kutuda Casper'ın beyaz bir renk kullandığını görüyoruz. Burada 25. yılı Casper'ın, bunu belirtmişler. Kutu bilindik laptop kutularına çok benziyor. Kutu açılışına geçtiğimizde kutunun içerisinde ilk olarak bizi köpük kutu içerisinde bilgisayarımız ve diğer materyaller karşılıyor. Köpük kutuyu açtığımızda ilk olarak bizi bilgisayar karşılıyor. Bilgisayarımız, tabi bilgisayarı ayrıca inceleyeceğiz. Onu bir kenara ayıralım. Başka kutudan ne çıkıyor diye sorarsanız çok fazla bir şey çıkmıyor açıkçası kutudan. Kullanım kılavuzları, garanti belgesi gibi birçok belge çıkıyor. Bununla birlikte bir tane driver CD'si çıkıyor donanımlar için. Bununla birlikte tabii ki şarj adaptörümüz var. Şarj adaptörümüz küçük. Bu yönden sevdim. Çok böyle büyük, hantal bir şarj adaptörü değil. Gayet güzel. Bundan da yine ayrıntılı olarak incelememizde bahsedeceğim. Şimdilik sadece böyle gösteriyorum. Kutu içerisinden başka bir şey çıkmıyor. Kutuyu bir kenara bırakırsak bilgisayarımıza hemen yoğunlaşalım. Bilgisayarımız nasılmış hemen açıp bir gösterelim. Casper'ın Nirvana serisinin C700 modeli gri renk ağırlıklı bir model. Metalik renkler sunuyor. Tabii şöyle bir durum var. Bilgisayarın içinde yazan bilgilerde metal tasarım deniyor. Fakat ben tabii metalin çok az yerde kullanıldığını düşünüyorum. Mesela üst kapakta metal kullanılmıyor. Tamamen metalik bir renk verilmiş, plastik kullanılıyor. Metal nerede kullanılıyor derseniz klavye kısmında ve touchpad kısmında kullanıldığını söyleyebilirim. Bununla birlikte tabii metalik renk ağırlığına gidilmiş ve böyle bir uyum sağlanmış. Sanki bilgisayarın her yeri metalmiş gibi bir izlenim kazandırıyor bu. Aynı zamanda üst kapakta çaprazlama yapılmış dokularda, desenler de gerçekten çok başarılı olmuş. Hoşuma gitti diyebilirim. Bilgisayarımız orta ağırlıkta, ne çok ağır ne çok hafif. 2,5 kilo gibi bir ağırlığa sahip. 2290 gram tam ağırlığını söyleyeyim. 2,5 santimde bir kalınlığa sahip. Tabi bu fiyat bandında bu özelliklere sahip bilgisayarlar içerisinde çok böyle yadırganabilecek bir kalınlıkta değil. Gayet başarılı. Bilgisayarımızın tabi ayrıntılı incelemesini dediğim gibi gelecek videomuzda yapacağız. Şimdi sadece bilgisayarımızın böyle bir kutu açılışını yapayım, bir göstereyim dedim. Hemen bir de çalıştıralım bilgisayarımızı. Şöyle açılışını da görelim. Bilgisayarımızın tabi açılış süresi biraz uzun sürdü. Neden? Çünkü SSD yok bilgisayarda. SSD olmadığı için normal hard diske kurulu Windows. O nedenle açılışı biraz uzun sürdü. Fakat yine de çok fazla beklemedik. Bilgisayarımız bu şekilde arkadaşlar. Kutu açılışını ve kutu içeriğini bu şekilde sizlere sundum. Casper Nirvana C700'ün ayrıntılı bir incelemesini, işte donanımı nedir, hangi özellikler var, hangi yazılımı var, işte bataryası ne kadar gidiyor, fiyatı ne kadar, Ses testi, oyun testi, aklınıza gelebilecek bütün testleri gelecek videomuzda yapmaya çalışacağım. Şimdilik sizi Casper Nirvana C700'ün tasarım görüntüleriyle baş başa bırakıyorum. Gelecek videomuzda görüşmek dileğiyle.